Nefis Mutfak Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz ekmeksiz tost. Bu tarifim özellikle sabah kahvaltılarında ekmek tüketmeyenler için gayet ideal bir menü. Tostumuz için malzemelerimiz üç adet yumurta, bir yemek kaşığı un, bir çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı tuz, dört veya beş dilim kaşar peyniri, bir tatlı kaşığı tereyağı. Öncelikle karıştırma kabına yumurtalarımızı ekliyoruz. Köpürene kadar çırpıyoruz. Köpürene kadar çırptıktan sonra bir kaşık unumuzu ilave edip tekrar çırpma işlemine devam ediyoruz. Pul biber ve tuzumuzu ekledikten sonra bir süre daha çırpma işlemine devam ediyoruz. Tavamıza tereyağını alıp erittikten sonra karışımımızı tavaya döküyoruz. Yumurtanın üstü göz göz olana kadar bekliyoruz. Daha sonra kaşar peynirimizi dizip tostumuzu kapatıyoruz. Kaşarlarımız eriyene kadar her iki tarafı biraz daha pişiriyoruz. Tostumuz hazır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilir. Abone ol butonunun hemen yanında bulunan zile basıp tüm bildirimleri aktif hale getirerek yeni tariflerimizden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.